Sırada güveçte pazıya sarılı pirzolamız var. Arpacık soğanları tereyağında kavuruyorum. Üzerine kırmızı ve yeşil biber, havuç, patlıcan, patates, zeytinyağında kuşbaşı doğranmış et, taze fasulye ekleyip iyice kavuruyorum. Ardından küp küp doğranmış kereviz ve kabak ilave ediyorum. Tuz, pul biber ve karabiber ile tatlandırıp domates salçası ekliyorum. Doğranmış domates ve su ekleyip karıştırıyorum. Suyunu çektikten sonra güvece alıyorum. Kuzu pirzolaları ızgarada pişiriyorum. Pazıyla sardıktan sonra güvecin üzerine yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış 250 derece fırında 30 dakika pişiriyorum. Güveçte pazıya sarılı pirzola servise hazır. Afiyet olsun.